Yarının Dünyası Paribu sunar.
Bu ülkenin ne kadar defosu varsa senede 10 kere yüzümüze vuruyorlar. Israrla anlamıyoruz. Hayır, eskiden Alman vuruyordu, İngiliz vuruyordu. Şimdi İsviçreli yetiyor, Çek yetiyor. Yenilgi yine yetmiyor bu arada. Çıkıyor. Kardeşim 15 milyonluk takıma eğleniyoruz ya. 15 milyonluk takım son 5 senede bak bakayım kaç kere gitmiş Şampiyonlar Ligi'ne. Serzeniş cümlemiz de yanlış yani. Ya dur, Fırat Topal'ın tweetini bulacağım. En güzeli o söylüyor bak. Galatasaray kadro planlaması ile ilgili sadece şu bile yeterli fikir veriyor. 35 milyon avro harcayıp doğru kullanamadığın iki oyuncu kadrondayken 35 milyonluk Şampiyonlar Ligi gelirinden oluyorsun. 1.2 milyon euro opsiyonla sattığın Ross, Sparta Prag'la lig lideri ve Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Yeterli demiş. Ne Ross Cannavaro olacak ne Prag Şampiyonlar Ligi şampiyonu ama geçen sene 4 yediğin takım gidip senden sudan ucuz stoper alıp zaman zaman ilk 11 zaman zaman rotasyon oyuncusu yapıp Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Sen 12 milyar lira borçla 35 milyon euro harcıyor. İsviçre sonuncusunu geçemiyorsun. Komedi demiş. İşte o komedinin baş aktörlerini anlatacağım size. Çünkü artık üstlerindeki iki koruma kalktı. Biri Erden Timur, diğeri de medyanın bilinçli desteği. Paribu bilgisi öncesinde her yeni üyeye 500 TL hediye var. Şimdi kimlik doğrulama adımını tamamlayarak Paribu'ya üye olun. Hediyeniz anında hesabınıza gelsin. Üye olmak için açıklamadaki linke tıklayabilir ve katılım koşullarına Pariblog'dan bakabilirsiniz.
Rakibine ne kadar önemsemezsek, kendimizi ne kadar garanti görürsek, bu turu nasıl olsa geçeriz dersek, yani bunu Kopenhag, Sparta Prag, mesela geçen sene Fenerbahçe maçı yine rakip 10 kişiyken bunu yaşadık. Biz rakiplerimizden ne kadar az zorlanırsak, zorlarsak kendimizi, ne kadar az konsantre olursak, onlar kadar ne kadar maçın içine girmezsek, inanmazsak, o mücadeleyi vermezsek, bence en büyük sıkıntımız bu. Hani bu maçlarla ilgili en büyük şey, yani rakiplerimiz kadar bu maçların içerisinde onlar kadar mücadele etmediğimizi düşünüyorum.
Güzel insanlar, bizim takımlarımız şişirilmiş, egolarımız şişirilmiş, aktörlerimiz şişirilmiş. Yani Okan Buruk girişte dinlediniz, bunu söylüyor zaten. Ama listenin başına kendi ismini yazsın lütfen. Çünkü ne oyunumuzu bilen var, ne oynamak istediğimizi falan türünden bir şey söyledi ya. Hoca şurayı fazlaca kaçırdı. Akhisar'daki başarı sizi Galatasaray'a kadar getirdi hocam. Ve her yere manşet oluyordunuz. Avrupa'nın Akhisar'ına iki maçta da diş geçiremeyince sizi eleştirmezler, gömerler. Yani buraya da zirve diyorsunuz. Zirve ücretleri o yüzden alıyorsunuz. Baş etmeniz gerekiyor. Ben de Akhisar deyip tekrar kendi az önce eleştirdiğim şeyi yapmış oldum. <laughs> Neyse. Ama siz şampiyonluk kutlamalarında simitçi, kahveci, gazozcu diyerek kaçırdığınız kantarın topuzunu inanılmaz bir ivmeyle devam ettiriyorsunuz. Yani sahanın dışındaki koşu haberlerinizi Millet okurken, oyuncularınızın da elbette, sahada 110 kilometre koşarak yerlerde bir görüntü veriyorsunuz. Elbette her şeyi açıklamaz bu mesafe. Ancak şu açıklayabilir bence. İkili mücadelelerdeki zayıf... Ha dur, daha kıymetlisi var. Young Boys 1.90'a yakın boy ortalamasına sahipken, sizin de takım boyu malumken, ya şu planı nasıl yaptınız Allah aşkına? Maçtan bir saat önce arkadaş kadroyu gösterdi. Dedim fecaat, inanamadım. Nasıl olur da hani çift forvetli sistemle maça başlar diye. Burada mesele iki forvet olması değil ha. Yani Batshuayi iki gol atınca belli ki onu ana senaryoya dahil etme mecburiyeti hissetti ki çok yanlıştı. Hani bu sefer işler yolunda gitmediğinde bir silahından mahrum kalmış oldu. Oysa Bats bir kez daha ikna edilebilirdi. Hani esas vurucunun kendisi olduğuna maçın evvelinde elbette. Burada antrenörlük maharetini de 50 kere göstermiş insandır Okan Buruk yani. Neyse, sen çift forvet oynuyorsan merkezi kim tutacak? Üstelik bir tarafa Ziyech atıyorsun, bir tarafa Kerem Aktürkoğlu'nu koyuyorsun. Ölmeyi emrediyorum sana Sara ve Torreira. Yani kadronun verdiği ilk mesaj bu. İyi de intihar etmek için 90 dakika çok uzun değil mi ya? O kadar da değil ha. Ziyech sen merkeze kay. Oradan ayağın lazım bize. Barış sen de şu 100 metrede git gel, madem herkes fiziğini övüyor, görelim seni. Çok özür dilerim. Ama ben uzun zamandır bu kadar büyük bir antrenör saçmalığı görmedim. Çok özür dilerim tekrardan. Son 20 dakika kadrosu ilk 11 olsa biraz da anlarım, biliyor musun? Çünkü Okan Hoca kadro çıkarırken oyuncular hep böyle birbirine bağlı böyle ikililer, üçlüler halinde değerlendirirdik. Ama bakıyorsun iki ana stoperin de yok. Davinson'un ayağı öne doğru oyunu eksik. Sen ikinci bölge oyunu oynayacaksın ya. Boşluk kovala işte, ligde hep yapıyorsun ya zaten. Oh. Hani paniklik, telaşlık bir durum var mı ortada? At 1-0'ı seyircinin önündesin zaten. Adamlar da saf değil yani, koleyi kullandılar. Koş babam koş sonra. Yani sen öndeki 25 metreyi 4 oyuncuya, arkadaki 35-40 metreyi 2 oyuncuya bırakıyorsun. Sonra eller açılır, dil dışarı bırakır kendini, asit seviyesi değişir. Muslera bile bak ne garip bir kırmızı karttır o. Yani çocuklar Galatasaraylı oldu diye övünecek o kadar hikaye ve aktör yarat. Kaptanlık pazobandını koluna takan adamın yaptığına bak. Çocuklara gösterdiğine bak kendi deyimleriyle. Sadece bu kadar diyeyim yani. Ama bunların her biri birer mesaj. Ben burada video çekip bir şey söylemiştim. Hatırlayınız lütfen. Okan Buruk Hoca, ihale sana kalır bak. Silahlar sana döner bak demiştim. Bu kadar çok yutkunma, yönetime arka çıkma. Bak Okan Buruk basın toplantısı mesela önce diyor ki tüm sorumluluk benim. İzle.
Ben oyuncularımın hani ellerinden geleni yaptığından hiç şüphem yok. Bundan sonra da yapacaklar. Dediğim gibi yani onlar bu işte en az suçsuz olan taraf bu anlamda.
Bak aynı toplantıda sonra top oyuncuları nasıl bırakıyor?
Yani maç öncesi tabii ki benim gözümde her şey oturuyordu ama performanslarımız düşük müydü? Çok düşüktü. Yani takım olarak biz çok kötü oynadık ilk yarı. Yani çok fazla şu oyuncu iyi oynadı diyebileceğimiz bir oyuncumuz yok ilk yarı ile ilgili. O yüzden yani takım olarak bu kadar Seviyemizin düştüğü, oyun kalitemizin düştüğü bir oyunda mevkileri de değerlendirmek aslında çok doğru olmuyor.
Dağıldı. Okan Hoca da dağıldı. Çünkü bu kadar çok eyvallah dağıtır insanı. Söyledim. Tete alacakları bir gün gecikti diye avukatı gönderdi. Örttünüz. Güzel. Zaha kapıları tekmeledi. Örttünüz. Icardi antrenmanlara çıkmadan oynadı. Efendime söyleyeyim sağ bek alınmadı. Merkez orta saha 1,5 sene kapatılmadı. Alınmadı doğru düzgün. Ona sus. Bunu halının altına süpür. Şuna ses çıkarma. Hop. Patladı. Yani şampiyon olan takımla bu takım arasında profillerin birçoğu benzer olsa da dağlar kadar fark var işte. Çünkü 2 senelik muhteşem krediden sonra bence, bu benim şahsi düşüncem, Okan Hoca büyümeye doğru adımlar atmalıydı. Yani Kerem Aktürkoğlu'nun, örnek olsun diye söylüyorum, böyle garip hareketlerinden, sosyal medyayla kaptanlık bırakmasından biz bile sıkıldık ya. Çıkmalıydın oyuncudan. Çünkü sen çıkmasan adam yakında WhatsApp grubundan da çıkar. Mertens 37 yaşında, bir düşünmeliydin. Daha yukarıya nasıl zorlarım? Ziyech zor oyuncu. Zaha söylemleri ortada. Kaanlar, Berkanlar senin emekçilerin tamam ama ana plan için profil yükseltmen gerekirdi derken seviyesi düşen, bir de zihniyet olarak bocalayan bir teknik ekip yönetimi. Yani hem Sara'yla derine koşu attırıp hem hücumcu bek tercihi falan ben pek anlamadım. Hoca belki de salt bunları anlatırsa biz de değerlendirmelerimizdeki eksiklikleri görürüz. Hocanın Erden Timur'u da yok artık. Yani soyunma odasında küfreden futbolcu haberi çıkmıyordu daha önce. Küfür edilmemiştir belki daha evvel ama bir şeyler yaşanmıştır. Ben bir şeyleri söyledim mesela. Ya da bir sürü şey olmuştur. Bu ne demek? Bazı koruma kalkanları devre dışı kaldı. Ve bu en çok Okan Buruk'u sarsmış, öyle görünüyor. Hani meşhur hikayedir. Onunla daha iyi anlatırım derdimi. Bir avukat müvekkilinin bir başkasını vurmakla suçlandığı bir davada hayır öyle olmadı, adam kendi kendine vurdu diye ortalığa dökülüyor. Hakim diyor ki bak şöyle olmuş, şöyle bir detay var, böyle kusur var falan. Hayır hayır adam kendini vurdu diyor, ispatlayacağım. Nasıl yapacaksın? Adam alıyor eline silah. Bar kavgasındaki hikaye böyle boş silahla uygulamalı gösterecek güya. Ama silah doluymuş abi. Yani kazanın nasıl gerçekleştiğini canlandırırken çat kendini vuruyor ve ölüyor. Ha, müvekkili davayı kazandı, ayrı hikaye. Yani demem o ki Sayın Okan Buruk, yönetimler, başkanlar, onlara bir şey olmaz. Bak kara borsa biletler bir ton hikaye dönüyor. Gıkları çıkmıyor. 50 kere kendisini savcıya gidip hani gelin araştırın, bizde bir kusur varsa çözelim demesi gerekirken İşte Erden Timur'la rekabetler falan filan onlar devam ederken siz kendinizi vuruyorsunuz. Aman dikkat. Yani saha dışındaki demeçler, sahadaki ana plan, seçtiğiniz oyuncuların profilleri ve total kalite külliyen sıkıntı. Yoksa 2 senelik başarıya kim ne diyebilir? Üstüne hani büyük şeyler tabii ki söylenmez. Bir dil ısırılır yani. Ama kibirden tutun da yalnızlığa kadar derin muhasebe de hani ileri fırlatılacak okun geriye gerilmesi hikayesi gibi bir muhasebe de yaptırsın size. Yoksa bu gidişat iyi gidişat değil.
Yarının Dünyası Paribu sundu.